Dairenin bilgisi dahilinde oluyor.
Bakın Şükrü Bey, hukuken artık hukuk devletiyiz. Bu dün de böyleydi. Daha gittikçe de Avrupa normlarına doğru gidiyoruz. Şimdi ben Boyabat'ta bir arkadaşımız olay işledi. Ee, yani bir olay vesile oldu veya vasıta oldu, neyse Allah'ın takdiri diyelim. Ben Allah'ın takdiri demiyorum. Ancak ne var? Şimdi siz kamyonda görevli olan bir adamı görevinin dışında bir şey de, bakın bakın dairenin bilgisi derken kaymakam veyahut da oradaki arkadaş diyor ki idare ediversin.
Dairenin bilgisiyle yani
Bizim zaten millet olarak yapımızda bu var.
yok, hayır.
İdare ediversin. İdare ettikten sonra ne oluyor?
Öyle değil. Belgesi var. Belgesi var.
Kardeşim bakın bazısı da ben kullanmam dediği zaman ne yapacaksınız?
Dairenin de ilgi e,
Siz bu adamı beni aldınız şoför olarak. Bana illa şey kullantıramazsınız.
o zaman başkanım biz çözdük.
Bunu, bunun çıkış yolu
Siz ikişer tane alın.
Hüseyin Başkanım.
Şey, buyurun Kerim Ali Bey.
Bizimki öneri. İkişer tane alın o zaman.
Ee, Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım. Ya Hüseyin Başkanım, ben şunu arz ediyorum. Bir dairelerde yazı değiştirilir, görev verilir, görev tevdi edilir. O gün kamyon arızalı, bu şoför orada yatıyor. E bunu bugün oradaki şefi veya kaymakamda özel idare müdürü başka bir şekilde yazışmayla görev değişikliği, biz de devlet memurundan geliyoruz. Bu yapılabilir. Bunu bu kadar orada oturtma, o gün üç gün, beş gün kamyon arızalı, grader arızalı yatıyor.
Aynen, aynen, aynen.
Orada üç gün oturuyor bu adam, yatıyor çekyata doğru. Bunu da para veriyoruz Köyler Birliği'nden. Bu insanı da bu şekilde e, dinlendirmeyelim veya orada bırakmayalım. E, özel idare müdürümüz yazar iki satır yazı bilgisayarda. Bugün şu, şu günden şu güne kadar şu görevde görevlendirilmesi diyor. Yani bu şekilde bazı şeyleri de e, devletimiz tamam e, Avrupa normlarına doğru gidiyor ama yani bizim de kendi imkanlarımızı kendimiz kullanalım, kullanmasını da bilelim. Ben ayrıca e, Hüseyin e, Can Bey'den az önceki soruma bilgi istiyorum. Eskavatör ve yol e, konusunda ve bölgelere gelen makinelerin e, bizi bilgilendirilmesi konusunda. Bunu bir dahaki dönemlerde bu şekilde yapalım.
yani il genel meclis üyelerinin de haberi olsun mu istiyorsunuz?
Evet, o bölgelerde bu konuda biz hizmet ediyor, hizmet ediyoruz ve oradaki insanları da haberdar edeceğiz ve makinemizi emanet edeceğiz.
Ha, bir haber. Ha, bir haber.
Nerelerde nasıl çalıştırılacağını. Bu konuda özel idare yol şube müdürü oraya bırakıyor, haberimiz yok, alıyor, haberimiz yok.
Teşekkür ederim. Siz bir şey söyleyecektiniz. Teşekkür.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, hepinizi ben de sevgiyle selamlıyorum. Şimdi e, söz konusu araçları kullanılacak ve asfalt ekibinde çalıştırılacak adam sıkısından söz edildi. Bizim e, geçen yılki norm kadro standartlarına göre yüz altmış iki işçi fazlamız, elli memur eksiğimiz vardı. Bu demektir ki e, işçi elimizde işçi fazlası var. Bunlar hizmet içi eğitimde, gerek araçlarda, gerek e, asfalt ekibi e, çalışmalarında ve yama ekibi çalışmalarında hizmet içi eğitimde e, istenilen standartlara getirilebilir diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Çok sağlıklı olmamakla beraber, yani e, motamot olmamakla beraber tamam norm kadro olayı var ama köy, e, köy hizmetleri diyeceğim, özel idarede mevcut işçimizin yaş ortalaması elli altının üzerinde zannediyorum.
Yani bizim yaşlara gelmiş diye versene e, Sayın Başkan.
<laughs> Ya.
Yani bu bedenen çalışacak adam, bedenen çalışacak adam için bu yaş fazla.
Beden, bedenini yayılıyor sanki.
Şimdi Necmettin Bey, o iş o kadar da kolay değil. Neden? Orada yürüyen işçi, yani şeyin avlusunun içinde yürüyen işçi, yürürken düşse, bacağını kırsa, amire soru sorarlar. Sen buna burada yürümeyi niye öğretmedin? Yani o kadar büyük hakları var. Şimdi ben şunu size söyleyeyim. Eğer bu kanunlar uygulansa ne işçi iş yapar ne de amire amir çalıştırabilir ne de işçi çalışır. Öyle bir takım birbirlerini bağla, şeylerle bağlamışlar.
Sayın Başkanım, bir söz daha verirsem.
Bir saniye. Yani burada bazı arkadaşlarımızın, gerçek işçi, gerçek memur arkadaşlarımızın bir takım özveriyle çalıştığını da bilmek lazım. Yoksa hep bu sendikal kanunlara kalırsa, bilmiyorum Hüseyin Bey herhalde söyle yani, bu kadar şey, yani yol orada başıboş yürürken sahada düşüp eskaza ayağını kırsa amire soruşturma açabiliyorlar. Niye sen buna burada yürümeyi öğretmedin? Biraz şey bir tabir ama abartılı ama maalesef bu böyle. Bir de elli altıyı, yaş ortalaması elli altı olan bir teşkilatta işte dozerci, greyderci, e, altmışı geçmiş adamlar var zannediyorum orada.
Evet, evet, evet.
E şimdi eskiden çalışmış diye o da ayrılmıyor. Yerine adam alacaksın, bir norm kadro var, azalsın ki ona göre e, aşmayacaksın onu. İşte bir takım şeyler önümüze geçiyor yani.
Sayın Başkanım ya biz yaş elli beşi geçince tecrübe konuşur diye biliyoruz yoksa işe, yar, işe yaramaz.
Ya kardeşim seni, senden bahsetmiyorum ben. Oradaki bedenen, bedenen çalışan adamdan bahsediyorum.
Evet. Genel manada diyorum ben başkanım yani. elli beşin üstü işe yaramaz mı anlamına geliyor.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi yani
Müsaade ederseniz.
şimdi neyse buyurun Süleyman Bey.
Ee, Sayın Başkan, değerli arkadaşlarımız, Şükrü Bey'in sözüne katılıyorum. Şükrü Bey, şimdi ben değişik bir e, konuya değinmek istiyorum müsaadenizle. Kadrolu olan işçiler Sözleşmeli işçilerin yarısı kadar çalışmıyor.
Hiç
Köy desteğini aldığımız arkadaşlarımızı, arkadaş bir sefer daha, iki sefer hiç itirazları yok.
Evet.
Allah da var, sizler de şahitsiniz.
O dokuz yüz liraya bin liraya çalışan adamlardan daha çok verim alınıyor.
Ama ama o elli, elli yaşını geçen, emekliliğini doldurmuş insanları saatinden dakika böyle şeyini kımıldatamazsınız. Çalışmıyorlar, işi biliyorlar.
Sayın Başkan, ciddi olarak artık hani esprisinden de.
Biraz başkanım, senin sözüne de değineceğim. Sen geçen hafta bir konuya değinmiştin. Onu burada e, kayıtlara geçmesi için söylüyorum. Personellerin yer değişimi de çok önemli. Yani bazı bölgeler artık bulmuşlar, orada oturuyorlar. Belki bizim dostlarımız, belki hatırını kıramadığımız insanlar ama e, bilemiyorum, onların yerini değiştirmek, onları en azından en azından biraz daha değişik bir versiyonu göstermek adına ya da çalışan personelin nedir? Bir mükafatlandırılması. Çalışıyor, iyi çalışana iyi maaş ya da aylık bir şey, prim. Yani bu şekilde bunları teşvik etmekte de fayda var. Ama bin iki yüz bin üç yüz liraya çalışan, köy desteği çalışan personelimizden ben çok memnunum. Bende var yedi sekiz kişi. Adamları gece gündüz çalıştırsak çalışıyorlar. Ama bir tane kadrolu gönderemiyorsun hiçbir yere.
Sayın Başkan,
Sıkıntı da yaratıyorlar. Bu çocuklara amirlik taslıyorlar orada. Ben işte sizin kadar çocuğum var. İşte ben burada.
Başkan son
Bunlar çok önemli. Biz sıkıntısını yaşıyoruz. Bilmiyorum sizde var mı yok mu?
son ve ciddi manada bir artık hani
Teşekkür ediyorum.
E, lütfen, lütfen.
söz rica ediyorum. Şimdi bu yaşanmış, yani biz Ayancık'la kendi aramızda yaşadık. Üst düzey verim aldık. Yani Ayancık'ın hiçbir işe yaramayan kamyoncusu dendi. Bizim en iyi şu anda bize geldi. İki senedir en iyi verim aldığımız eleman. Biz de uyumsuz, geçimsiz olarak gördüğümüz greyderci hiç kimsenin memnun olmadığı şu anda Ayancık'ın en iyi greydercisi. Büyük firmalar da işte bir medya bilmem ne, onlar bile sürekli değiştiriyor yerlerini. <laughs> Verim artırabilir diye düşünüyorum. Ben bilgi manasında biz böyle yapıyoruz ama belki biz doğrusunu yaptığımıza inanıyoruz. Belki de eksiklik vardır. Yani bizim operatörlerimize gerçekten yirmi beş kırk yaş arasında çok yoğun bir eğitim verdik. Şeylerinde de yazar sözleşmelerinde. İşte greyderci, eskavatörcü, silindirci, G C B'ci veya löderci. En azı çifttir. Bunların hep belgeli eğitimini almış, işlenmiş. Biz bunları yazıyla, Kaymakam Bey yazı yazıyor buradan. Mesela bir adam greyderci ise aynı zamanda işte diğer aracında sınavı yapılıyor. Buradan e, işte e, yol şubeden gelen artık teknik ekip ona işte löder kullanmasının da şeyini uygun veya değil sınavını yapıyor. Ondan sonra greyder ehliyetleri var.
Onların ehliyet tipleri var zannediyorum.
İşlenmiş üç tane dört tane ve gerçekten kullanıyorlar bunu. Sonra graderi kullanırken Bakıyoruz ki o greyderci bir ay izin almış veya iki ay hastalanmış. Diğer iş makinesindeki bir arkadaşı tekrar Kaymakam Bey'in yazısıyla, resmi yazıyla diyor ki Ahmet sen işte greydere veya sen silindire, böyle kendi içinde hepsi de belgeli, sınavlarda olmuş. Değiştirilebiliyor. Ha, mevzuata biz doğru olduğunu biliyoruz ama e, Hüseyin Bey de burada herhalde sakıncası var mı yok mu onu bilmiyoruz.
Yani hukuki olarak incelenmesi gereken bir şey. Ben bir şey diyemeyeceğim ona.
İncelenecekse demek ki doğru yok.
İncelenmesi, incelenmesi zor bir
Ama başınıza olduğuna
Buyurun.
şey değil.
doğru.
Evet.
Sayın Başkanım, bu konuda ben, ben de bir söz talep ediyorum.
Buyurun Mesut Bey. Buyurun.
Öncelikle Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, birim müdürlerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Müdürümden iki konuda bilgi talep edeceğim ben. Birincisi, Rotmix üretiminde ne gibi malzemeler kullanılıyor? Biz Durağan'ın Başağaç ocağında Rotmix üretebilir miyiz? Yani bunun daha verimli hale gelebilmesi için, daha ucuza mal edilebilmesi için böyle bir imkanımız var mı? Ee, ikincisi, seyyar kompresör durağına ne zaman gelecek? Biz iki yıldır, geçen yıl aldık ama iki yıldır Durağan'ın en büyük köyü Uzunöz köyüne hiçbir hizmet yap- yapamadık. Çünkü uzak bir bölgede, dağlık bir bölgede, belki de şu anda kar bile olabilir. Buradaki yollarımıza bu seyyar kompresörü hangi kriterlere göre müdürümüz veya genel sekreterimiz planlıyor? Bu iki konuda ben müdürümüzden bilgi talep ediyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Buyurun Hüseyin Bey.
Birinci soruyla ilgili olarak bunda e, filler malzeme kullanılıyor rotmix üretiminde. Artı M C sekiz yüz dediğimiz bir astar kullanılıyor. E, ilkel yöntemlerle daha önceden hani bizim asfalt plenti falan yokken e, yere greyderle serilerek işte e, bir tankerle bunu ısıtıp e, karıştırıp aktarmak suretiyle bir üretim yapılma şekli var. Yani çok eski bir yöntem olmasına rağmen böyle bir şey yapılabiliyor. İkinci soruyla ilgili olarak şimdi e, mobil kompresörün durağına gelmesi. Durağına gönderdiğimiz takdirde mobil kompresörü burada nasıl çalışabilecek? Şu anda oradaki ekskavatörün zaten operatörü yok. Yani yapılabilecek bir şey var mı bu, bu noktada? Bir, bu bir.
Sayın Müdür,
İkinci konuyu söyleyeyim. Şimdi e, ocak ruhsatlarıyla ilgili. Şimdi bizim orada ruhsatlı bir tek ocağımız Başağaç'taki ocak var. Onun haricinde bir yere getirip de e, dağın başına bir yere kuramazsınız. Orman başınıza dikiliyor. Dereye alamazsınız. Devlet su işleri başınıza dikiliyor. Yani o şekilde bir şey yapmak mümkün görünmüyor şu anda.
şu anda seyyar kompresörün çalış-, çalışmış olduğu yerdeki ocak ruhsatlı mı değil mi?
Şu anda Çatak e, şeyde bizim şu anda kendi kompresör ocağımız var Erfelek'te, e, Mescit Düzü'nde. Oraya daha önce e, ruhsatlı ocaktan çekilmiş stok malzeme var. Onu kırıyorlar şu anda.
Evet.
Elimiz kolumuz bağlı, hiçbir şey yapamıyoruz.
Şey, gelmeyi şimdi mi seviyorsun?
Boşuna konuşuyoruz.
Şimdi seviyorsun değil mi?
Yani şu anda durağına kompresör gitse dahi alıp çalıştırabilecek elemanımız orada yok.
Veysel şey pardon Mesut Bey, durağına diyor şu anda kompresör göndersek bile diyor çalıştıracak elemanımız yok orada diyor.
Şu an için söylemiyorum. Zaten şu anda o istediğimiz bölgede çalıştıramayız. Orada, orada şu anda belki de kar var.
Şimdi konuşursan daha iyi yaparız. Bekliyorum ben şimdi.
Yani hep kış mevsiminde geliyordu ara sıra.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, kompresör Boyabat'taydı. Erfelek'te on bir tane köyün de büyük e, heyelanlar, şunlar bunlar, yağışlar, şunlar bunlar olduğundan, yani afet yaşadı daha doğrusu. Ben arkadaşlarımdan rica ettim. Durum hiç iyi değil dedim. Sağ olsunlar onlar da tamam dediler. Geçici bir müddetle Erfelek'e geldi. Ee, zaten daha önce de Erfelek'teydi. Kırdığı malzemeyi sel aldı götürdü. Çayın taşmasıyla. Böyle bir durum var ama ileride elbette ki organizeyi yaparlar yani. Yani şu andaki durum o.
Başkanım hani Boyabat hani büyük, onu kabul ettik yani. Öyle mi? Erfelek'te yok yok.
İstersen kabul etme, büyük ya yani.
Erfelek'teki kriterlerde de yani orada çok çalışması sizin Erfelek'te oluşunuzun bir etkisi var mı acaba?
Hayır,
Yoksa
Var var, var galiba.
alakası yok.
var galiba değil mi?
Şimdi
Var galiba.
Şimdi Boyabat'taki, Boyabat'taki durum bitmeden alındı.
efendim ben size şunu söyleyeyim.
Yani Boyabat'ta tam amacına ulaşmış bir vaziyette kullanılmadı kompresör.
Yoktu.
Sayın Başkanım, yani onu hatırlatalım.
Ama ne diyorum ben sana?
Boyabat'ın büyüklüğünü de hatırlatalım Veysel Bey'e. Tabii.
Yok ben büyük dedim hani orada kriterine uyuyor tamam.
Şimdi Veysel Bey, Veysel Bey, hakikaten Hüseyin Bey de burada on bir tane köyün durumu iyi değildi. Değil yani.
İhtiyaç olmuş yani.
Evet canım, yani yağışlarla heder oldu gitti yani bütün yollar. Hüseyin Bey de biliyor bunu. Ekipler gönderildi. Ee, teknik elemanlar gönderildi afet bölgesine alınması için. Herhalde işte alınmış mı alınmamış mı bilmiyorum.
Başkanım dün, dün Erfelek'e gittim komple köylünün ilgisi size fazlaydı. Herhalde oradan. Biz Veysel Bey haklı.
<laughs>
Yani. <laughs>
Ya kardeşim şimdi
Ya Erfelek'te çalışmayı
<laughs> ben yani inkar mı edeyim? Ben Erfek, Erfelekliyim. Şimdi e, ama Erfelek benim ne kadarsa senin de o kadar.
o kadar da olsun da
Türkeli senin ne kadarsa benim de o kadar. Boyabat da öyle. Ben şunu size söyleyeyim.
Başkanım espri var.
Bütün samimiyetimle söylüyorum.
Espri yapıyorum.
Arkadaşlarım da burada, şahitlerim de var.
Hayatımın en büyük, ömrümün, memuriyet hayatımın en büyük hizmetini ben Boyabat'ta yaptım. Boyabat durağında yaptım. Ha onlardan da o alakayı da gördüm.
Başkan bizimkisi espri.
Yani ta, tabii yani ona kalırsa.
Espri her, her tarafa var.
Yok yani önceki meclis başkanımız da Erfelekliydi de yani.
E keşke sizin oralarda da mesleğimle ilgili çalışma alanım olsaydı. Ben sulamacıyım yani, açık konuşalım.
Çalışma bizim doğal hayatımızda var.
Yok, yok, kendi mesleğimle ilgili çalışma ortamım olsaydı da Türk elinde de
Genlerimizde var. Başarı genimizde var.
Yok hani merak ettiniz Sayın Başkanım, bizim önceki meclis başkanımız da Erfelekliydi ya.
çalışabilseydim.
Acaba hizmet alabilmek için ihtiyaç mı yoksa meclis başkanı mı çıkaralım diğer ilçelerden öyle bir
Evet.
Ya kardeşim bir
şey geldi aklıma.
Erfelek, meclis başkanı olmak için Erfelek kökenli olmak şart.
dakika, bir dakika. Bir dakika ben sana bir şey söyleyeyim. Bir dakika.
Veya da meclis başkanı olmak için Erfelekli mi olmak lazım?
Yok yok yok. Hayır hayır.
Tamam.
Bir sulama konusu olduğu zaman hangisine hayır demedim de sesimi çıkartmamazlığım geldi. Sen gölet istedin.
Evet.
Bu benim iştigal konum. Yani hemen ne dedim?
Evet.
Bizim dairede bir tek Seyfettin Bey vardır. Onun planlamasını, projesini yapabilecek adam. Onunla görüş dedim. Yani Boyabat'ın bir sulama konusu olunca hemen herkesten, Boyabatlı'dan önce ben atlıyorum. E bu benim yani şeyim. E,
Bir de Veysel atlayıverse o zaman
Başkanım, e,
Sayın
söyleyecek.
başkanım.
Başkan.
Hayır, hayır başkanımız Boyabat'ta bir sürü sulamayla ilgili projeler üretmiş.
Sayın Başkan.
Sen bir de diyorsun ki ben e, teknik elemanım diyorsun. Sen bir teker imal ettin.
Tabii ama siz görmediniz. Sen o zaman dairede duruyordun. Sen başka bölgelerde çalıştın.
yani şimdi neyse. Neyse arkadaşlar.
Makine yaptın. Başkanım, şey
Evet.
Başkanım ya ara verelim.
söyledi, Seyfettin dedin de yani dikkatimi çekti. Hakikaten bunu aydın bir rapor gelmiş. Diyor ki burada diyor su fazla, su çok, gölet olmaz.
Ara verelim ya. Devam etsin, devam etsin.
Ya bu, bu raporla benim çok dikkatimi çekiyor. Yani başka yere yönlendi, burada da su az, gölet olmaz. E bu yol rampa olmaz, öteki düz gerek kalmaz.
Şimdi onun bir sürü bir sürü kriterleri var. Yani işte ayna diyoruz, göl aynası orada havuz, küvet yani suyun kalabilmesi.
Ya der ki gölet olmaz, baraj olur der mesela su örneğin bana göre.
Zaten barajla göletin farkı şu. Kret yüksekliği on beş metreye kadar olan sulama tesisine gölet deniyor. on beş metreyi aşınca da baraj deniyor. Yani bütün hesapları aynı bunun.
Sayın Başkanım, girişime on dakika ara verilmesi talep ediyorum.
Buyurun, planlaması aynı. Oturuma on dakika ara veriyoruz. on dakika sonra toplanmak üzere.
Başkanım konuş konuş hiç elde var sıfır.